İstanbul'un ilçelerini dolaşarak tarihe tanıklık eden ve İstanbul'la özdeşleşen lezzetleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu haberimizdeki durağımız Zeytinburnu'nda bulunan tarihi Merkez Efendi Köftecisi. Kurumun tarihini ikinci kuşak yöneticisi ve sahibi Levent İlçi'den dinliyoruz.
Tarihi Merkez Efendi köftecisi olarak kırk senedir, kırk beş senedir babamızla beraber bu işe başladığımızdan günden beri devam ediyoruz. Abi kardeş kaldı. Şimdi üç yıl oldu babamız vefat etti. Ee, Allah rahmet eylesin rahmetliden. İnşallah devam ettiriyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Murat Aydın vesilesiyle Manisa Mesir Macunu Şenlikleri burada başladı. Ve e, o günden beri işte daha evvelinde tabii kahvenin yanında e, Merkez Efendi semtinde yukarıda mezarlıkların karşısında mekanımız vardı. Kentsel dönüşüm proje dahilinde bu yeni yerimizde devam ediyoruz. E, Manisa Mesir Macunu Şenlikleri panayırında e, sağ olsunlar Belediye Başkanımız Murat Aydın e, siyasetten birçok kişiyi buraya getirerek tanımamıza ve e, ünlenmemize sebep olmuştur. Allah razı olsun. E, Kah Cumhurbaşkanımız şimdiki o zaman Başbakanımız dahi olmak üzere ve Abdülkadir Aksu, Mehmet Ali Şahin, e, Kadir Topbaş, Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsunlar hep teşvik edip burada Allah razı olsun hepsi e, sağ olsunlar bizi burada yüceltmişlerdir. Cuma günleri özel kuzu fırın yapıyoruz e, ayrıyetten ve e, işte hafta içi yediye kadar açık olmak üzere işte hafta sonu dokuza kadar servis halinde devam ediyoruz. E, kırk beş elli senedir aynı kasap ve aynı et şeklinde devam ediyoruz. Hiç lezzeti bozmadan, ki en önemli şey lezzettir. E, mekanımızda güler yüz ve lezzet. Biraz evvel de anlattığım gibi kentsel dönüşüm proje dahilinde eski yerlerimiz yıkıldı. Yeni projeye göre yerlerimizi yaptık. Burası iki katlı, arka bahçesi geniş ve e, rahat ferah bir dükkan oldu, şükürler olsun. E, kentsel projeye uygun bir dükkan oldu. Ve e, tabii eski dükkanımıza nazaran birazcık daha düzenli ve daha rahat bir hizmet oluyor inşallah burada devam edecek.
Ee, yan tarafımız yeni bitti proje dahilinde. Orayı da yeni kiraladık. Orası bizi daha kışın, çünkü ufak olduğu için yerlerimiz kışın daha bir rahatlattı. Ee, daha rahat hizmet vermemizi sağladı. Çünkü bazı bazı e, kuyruk halinde beklediler ve sıkıntı olabiliyordu bazen ama şükürler olsun müşterilerimiz sadıklar, sağ olsunlar. Ee, biz de elimizden geldiğince e, dediğim gibi güler yüz ve lezzet ikram etmeye e, çalışıyoruz. Sağ olsunlar, beğeniyorlar. Sıra da olsa, yağmur da olsa, kar da yağsa geliyorlar. Tarihi Merkez Efendi Köftecisi olarak işte kuzu fırından bahsettik. Tabii köftemiz sabit, e, o devam ediyor. İşte yanında yeşil salata, piyaz olmak üzere ve arkasından e, bizde evvelden beri hani tatlı yoktu. Şu son iki senedir falan tatlı istek üzerine koyduk. Şekerpare, kadayıf tatlısı e, ve sütlaç şeklinde ve traliçe, göçmenlerin ve şeyleri yaptıkları traliçe tatlısı olarak da tatlı olarak sunabiliyoruz en son. Kola vesaireden ziyade taslı köpüklü ayranımız ağırlıkta tercih ediliyor.